Selam Kenks. Hiç zamanınızı harcamayacağım. Hızlı hızlı anlatacağım abi. Ne yapabilirsin, neler kullanabilirsin, nasıl questler var, nasıl oynanabiliyor, multiplayer, single player, sosyal bilmem neler falan filan her şeyi anlatacağım abi. Öncelikle HDD'ye yüklemeyin, SSD'ye yükleyin, o %100. Oyunun optimizasyonu çok iyi olmasına rağmen oyunda bazı yerlerde çok fazla asset var. O assetleri HDD'den geri yükleme yapamıyor bilgisayarınız. Çok uzun sürüyor, takılıp takılıp duruyorsunuz. Haberiniz olsun. Ben Ultra'da oynuyorum. Bir kere yüklendikten sonra hiçbir optimizasyon sıkıntısı olmuyor. O da inanılmaz bir şey böyle bir oyun için. Çünkü oyun tamamen yüklendiğinde inanılmaz güzel gözüküyor. 100 bin tane partikül var. Hiç hissettirmiyor bilgisayarınıza. Benim bilgisayarım çok yeni bir bilgisayarda değil. Ona rağmen gayet iyi optimizasyonu. Oyunun o kısmı harika. Oyun solo da oynanabiliyor. Co-op da oynanabiliyor. Tamamen multiplayer da oynanabiliyor. Solo modda görevler yapabiliyorsunuz. Side quest'ler, işte main quest'ler, oyunun kendi hikayesini takip edebiliyorsunuz. Farklı world boss'lar var. Onları kesebiliyorsunuz. Story, Recommended, Expert diye 3 tane seçeneğiniz var. Recommended bence kolay. Expert de zor. Arası yok. Haberiniz olsun. Story'yi hayal bile edemiyorum. Story'yi denemedim. Ama Recommended'da oynayıp Assist Deflection'ı kapatırsanız şunu orta seviye yaratabiliyorsunuz. Eğer Assist Deflection'ı açarsan sana parry zamanı geldiğinde Quick Time Event olarak ekranda çıkarıyor parry timer'ı. O da çok enteresan, çok kolaylaştırıyor oyunu. Damage yemiyorsun direkt. Onun dışında yapacağınız başka seçimlerden biri de buradan ARPG ve MMORPG arasında seçim yapmak. Bu keybind'larınızın base'lerini değiştiriyor. ARPG oynamayı tavsiye ederim size. ARPG'de mouse sürekli ekranda değil. Kafanızı çevirirken mouse'u görmüyorsunuz. MMORPG modunda mouse sürekli var. Sağ klik attığınızda yok oluyor ve ekranı çevirebiliyorsun. Ben daha normal RPG gibi oynamayı daha çok sevdim. Yani şöyle kafanı çevirebiliyorsun. Bu mouse'un sürekli burada olup sağ klik bastığınızda çevirdiğinizi düşünün şöyle. Bu da MMORPG versiyonu gibi düşünün. Ama kontrolle basılı tutarsan zaten mouse'u çıkarabiliyorsun. O yüzden ARPG versiyonu bence daha iyi. Oyunun nasıl oynandığına geçelim. Oyunda farklı farklı silahlar var abi. Silahların hepsini burada görebilirsiniz. Hepsinin farklı farklı teknikleri var. Bu tekniklerin setleri var. Birbiriyle iyi giden silahlar var yani önceden oyunun tasarladığı. Mesela benim mızrakla bu kılıç birbirine iyi gidiyor. Çünkü ikisi de Stone Split Might setinde bu. Bu setleri birbirine yapıştırırsanız daha güçlü olur ama insanlar bunları yapıştırmadan da oynayabiliyor. Yani bu ikisini oynamayan tanklar da var. Oyunun inner way'leri sizin böyle büyük talent tree'niz gibi düşünebilirsiniz. Buradan böyle bir şeyler seçip ekleyebiliyorsun. Bunların da sizin işte o seçtiğiniz silahlara göre burada yolları var. Gördüğünüz gibi Bell Strike, Splendor falan filan bilmem ne. Benim kullandığım set bu. O yüzden bunları alıyorum. Tank Melee Combat diyor. Bak DPS Melee Combat, DPS Range Combat. Bunların hepsinin setleri var, difficulty'leri var, bilmem neleri var. Mystic skill'lerde sağdan soldan side quest'lerle veya exploration questleriyle toplayabildiğiniz farklı skill'ler. Bunu bütün herkes kullanabiliyor. Hangi silah kullandığı değişmeksizin. Oyunda class yok bu arada. Oyunda bir class seçimi yok. Silahınıza göre skill'leriniz değişiyor.
Gear kısmına gelelim. Gear'lar böyle bu şekilde. Şu sol taraf atak tarafı, sağ taraf defans tarafı. Şurada oklarınız var ve oku bufflayan talisman var. Enhance kısmında burada level'larını yükseltebiliyorsunuz her birinin teker teker. Basic talent'larda burada bu ana yoldan gitmenizi tavsiye ederim. Şu büyük talent'ları hızlı hızlı açmak lazım. Diğerleri tamamen stat seçimleri. Onları sonradan da açabilirsiniz. Oyunun PvP'si ve farklı farklı bosslar için kendi talent tree'si var. Onları da yaptıkça açabiliyorsunuz. Gameplay elementlerine geçmeden önce size oyunun combat'ındaki mantığı göstereyim. Basic attack, bir tane skill, ikinci skill, heavy atan, silah değişme. İki silahı aynı anda combat'ta kullanabiliyorsun. Skill'ler bunlar. Sağ tarafta o herkesin kullanabildiği skill'ler var. Alta basarak onların setup'ını değiştirebiliyorsun. Mesela bu skill'i kullandım, sonra alta bastım. Diğer skill'i de kullanabiliyorum. Tai Chi skill'imi. Yani burada 8 skill'im var. Alta bastığım yerde sağda. Aşağıda da kılıç başına 2 skill, bir heavy attack, bir de silah değiştirme tuşu, bir de bir basic attack var. Bunu geçtim. Bundan başka yapabileceğim bir hareket var. Blok sağ klikle yapılıyor ve E'de de parry'niz var. Bu küçük timelamanız gereken bir şey. Parry'yi timelarsan hiç damage yemiyorsun. Bloktan damage geçiyor. Oyunun farklı oynanış şekillerine gelelim. Oyun solo mod ve online mod diye iki moda ayrılıyor. Online modda bir sürü insan görebiliyorsunuz. Map tıklım tıklım dolu. Solo modda sadece siz varsınız. Solo mod level'ını upgrade'leyen challenge'lar var ve bunlar gün gün açılıyor. Oyuna başladığın anda max level olamıyorsun. Yoksa bir günde max level olmak mümkün. Level atlamak çok kolay. Ama oyun sana sınır koyuyor. Her gün yavaş yavaş yeni bir şeyler açılıyor. Online modda farklı insanlarla etkileşime geçebiliyorsun. Farklı farklı oyunlar oynayabiliyorsun. Online modda sadece online modda yapılan şeyler de var oyunda. Sadece solo modda yapılan şeyler de var oyunda. Ama solo modda arkadaşlarınızı dünyanıza çağırıp birlikte oynayabiliyorsunuz. Solo mod solo mod olmak zorunda değil. Bazı görevler sadece sizi soloya kilitliyor. Buradan Invite Visitors'tan arkadaşlarınızı çağırabiliyorsunuz. Yani MMO ile bir RPG, co-op RPG oyunun karışımı şekilde yapmışlar oyunu. Oyunda başka insanlarla yapabileceğiniz şeylere gelelim. Burada challenge'lar var. Bunlar Sword Trial dediğimiz boss kesme bildiğiniz dungeon aslında ama sadece boss var. Hiç mob falan yok başka. Sadece boss var. Giriyorsun, boss'u kesiyorsun. Bu kadar. Heroes Realm dediğimiz raid'ler var. Biraz daha zor boss. Yine mob yok. Aynı şekilde. Outpost Challenge dedikleri böyle küçük küçük kalelere saldırıyorsun. Orada sadece mob kesiyorsun. Burada da boss yok. Bunların hepsinin farklı ödülleri var. Oyuna başladıktan sonra onları öğrenirsiniz. Bu video çok uzar hepsini anlatırsam. Casual Co-op dediğimiz yerde bir sürü farklı farklı etkinlik var. Yok kart oynayabiliyorsun, yok poker oynayabiliyorsun, birlikte müzik çalabiliyorsun, yok işte güreşebiliyorsun, dans edebiliyorsun. Böyle onların hepsinin küçük mini game'leri var arkadaşlarınla kapışabileceğin. Aynı zamanda adventure modlarının da böyle bir sürü işte ne bileyim vampir köylü falan gibi versiyonları var yani. Burada küçük küçük arkadaşlarınızla eğlence için oynayabildiğiniz mini game'ler var. Bunları da görürsünüz. Hepsi eğlenceli bu arada. Bence mini game'ler çok başarılı. Ödülleri de iyi. Kötü değil ödülleri de. Arenamız var. PvP Equalized. Gear mir dinlemiyor.
PvP'niz level'da dinlemiyor. Arenanın kendi talent tree'si var. Oradan geliştirebiliyorsunuz sadece kendinizi. Ama onlar da çok minimal gelişimler. Oyunun küçük profession sistemine gelelim. Şimdilik iki tane profession var ama daha fazla eklenecek. Galiba dört tane falan daha fazla eklenecek. Şu an sadece Healer'la Scholar var. Scholar avukat gibi düşünebilirsiniz. İnsanlarla tartışıyor. Bazı sinirlendirdiğiniz NPC'ler sizi suçlayabiliyor. Farklı farklı şeylerden. Onlardan kurtulabiliyor avukatlar. Yani yoksa hapse atılıyorsunuz bu arada. Oyunun inanılmaz bir böyle dünyası var. Hapse atılıyorsunuz, insanlar size domates atıyor, hapis süresini düşürüyor falan filan. Yani hani çok derin şeyler yapmışlar. Sosyal interaksiyonlar yapmışlar. Mesela ben oyuna ilk başladığımda arı soktu beni. Yani bildiğiniz arı kovanına çok yaklaştığım için arı soktu. Doktor bulmam gerekti ve doktor bir oyuncu. O yüzden daha oyuna başlayalı 10 dakika olmuşken ilk online experience'ımı yaşamak zorunda kaldım soloda olsam bile. Soloda olsam bile başka insanlara muhtaç olabiliyorsun arı sokarsa mesela. NPC klinikleri de var da çok pahalı. Vermeye gerek yok yani. Bedavaya insanlara yaptırmak daha mantıklı. Onlara da like veriyorsunuz. Daha iyi bir doktor olduklarını falan kanıtlıyorlar. Öyle şeyler. Buradan Provide Healing kısmından böyle farklı farklı doktorlar arayabiliyorsunuz. Doktorlar da hasta olan insanları arayabiliyorlar. Mesela bu arkadaşın kemiği çatlamış. Mesela şu arkadaşın kemiği çatlamış. Gidip onu iyileştirebiliyorum. Bunun üzerinden para ve işte experience gibi şeyler alabiliyorum. Doktor olmanın da böyle küçük gameplay'leri var. Avukat olmanın da küçük gameplay'leri var. Kart oyunu vari böyle bir savaş yapıyorsun hastalıkla veya karşında tartıştığın adamla. Onlar da eğlenceli. Profession'ları keyifli tutmuşlar yani. Oyunun inanılmaz bir customization tarafı var. Saçlar, kıyafetler, kıyafetlerin renkleri, bilmem ne, yani çok fazla var. Fotoğraf çekmesi çok derin. Burada mesela benim bu pozumu ben yaptım, ben tasarladım tamamen. Hani böyle dursun şurada, şu yazsın falan filan. Bunların hepsini hep customize edebiliyorsunuz. Burada bir sürü şey var. Bunları kurcalarsınız kendiniz. Ama customization seven insanlar için bu çok iyi bir oyun gerçekten. Hatta daha önceden farklı customization'lar hazırlayıp onların arasında geçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Mesela benim bu suratla başlamıştım ben. Sonra bir kere değiştirdim, bu surata döndüm. Ondan sonra hatta farklı farklı makyajlar da hazırlayabiliyorsunuz. Bu mesela işte böyle çok işte uzun süre dışarıda takılmış versiyonum. Bu işte temiz, hiçbir şey yok versiyonu gibi. Önceden hazırlayabiliyorsunuz. Önceden farklı farklı durumlar için outfit de hazırlayabiliyorsunuz. Anında değişebiliyorsunuz. Yani customization'ı bayağı derin gördüğünüz gibi. Bak böyle. Oyunun shop'una gelmek gerekirse oyun kesinlikle pay to win değil. Hiç pay to win bir şey yok ama kostümleri aşırı pahalı. Kostümleri gerçekten pahalı. Yani bir kostüm, çok ucuz kostümler de var aslında. Böyle 1 dolar kostümler de var. Şunlar mesela şu 60 şey olanlar, 60 inci olanlar 1 dolar. Ama diğerleri 30 dolar civarında. Şunlar hatta 60 dolar civarında. Şu 1200'ler 30 dolar neredeyse. Çok pahalı. Haberiniz olsun o da. Oyunun içinde bir sürü appearance alabiliyorsunuz ama. Yani ben daha önce hiç kostüm ihtiyacında bulunmadım bu oyunda. Zaten bir sürü kostümüm var.
Oyunda bir gacha sistemi var. Wish var. Wish ten böyle premium kostümler falan çıkıyor sadece. Bu şekilde. Wish'i atıyorsun. Bu abla Gukin çalıyor. Ondan sonra bınk diye fırlatıyor bir tane top. Ondan sonra oradan bir tane item çıkıyor. Ama bildiğiniz gibi bütün Wish'lerde burada zaten legal olarak ne çıkabileceğini yazmak zorundalar. Şurada Reward Preview'da değil. Burada bir ha, Rewards mu? Yok. Buralarda bir yerde bak burada bütün probability'ler var. Yani ne çıkabilir, ne kadar şanslı çıkabilir. Bunları yazmak legal olarak zorunlu. Oyunun Battle Pass'i var. Sadece kozmetik veriyor Battle Pass. Hiç önemli değil. Oyunda bazı NPC'lerle AI botla konuşur gibi konuşabiliyorsunuz. Sizin yazdığınız şeylere cevap veriyor. Yani oyunda böyle arkadaş olabileceğiniz NPC'ler var. Size hediye falan yolluyorlar eğer intimacy kasabilirseniz. Yani oyunda böyle chatbot gibi bir muhabbet de eklemişler. Oyunun karakter creation'ında fotoğraf çekip gönderebiliyorsunuz. Çinlilere yüzünüzü vermek isterseniz gönderebilirsiniz. Aynı zamanda sesinize göre bir karakter de yaratabiliyor. Onu da deneyebilirsiniz isterseniz. Eğlenceliydi yapması. Oyunda sect diye bir şey var. Sectler farklı farklı bu dünyadaki klanlar. Bu farklı farklı klanların farklı farklı kuralları var. Bu kurallara uymazsanız işte onlarla arkadaşlığınız falan düşüyor. Bir tanesine giriyorsunuz. Onların kendi ödülleri var. Onların masterları var. Orada rank atlıyorsunuz falan filan. Öyle bir klan muhabbeti var. Oyunda normal guild klan da var. Benim mesela guild'ım var. Kenks adı. Bekleriz hepinize. Guild boss'u kesebiliyorsunuz birlikte. Benim de guild'ım var. Kenks, isterseniz gelin. Oyunun sosyal kısmı çok güçlü bence benim gördüğüm kadarıyla. Discipleship diye bir şey var. Öğretmen olabiliyorsunuz, öğrenci olabiliyorsunuz. Buradan bir tane öğretmen alıp ona bir şeyler sorup ondan bir şeyler isteyebiliyorsunuz. Mesela benim öğretmenim ilk oyuna başladığımda Pati'ydi. Gördüğünüz gibi. Sonra ben öğretmen oldum. Benim öğrencilerim var. Burada arkadaşlarınızla farklı farklı yeminler edebiliyorsunuz. Oyunda evlilik var, partnership var. Ben bir arkadaşımla evlendim burada. Öyle birlikte bir şeyler yaptıkça puan falan kasıyorsun. Shop mop açılıyor. Oradan işte kozmetik bir şeyler alabiliyorsunuz. Ama eğlenceli, komik. Yani orada böyle işte seni tutup böyle işte düğünde gibi taşıyor maşıyor. Intimacy level'ları var. Farklı farklı arkadaşlarınızla bir şeyler yaptıkça böyle intimacy level kasıyorsunuz. Oradan bonus bonus alıyorsunuz. Yani oyunun sosyal kısmını bayağı güçlü tutmuşlar. Oyun solo olarak çok oynansa da. Bunların hiçbirini yapmak zorunda değilsiniz bu arada. Sosyal kısmına hiç girmek zorunda değilsiniz. Power progression'a, yani güçlenmenize hiç bağlı değil bunlar. Bunlar sadece eğlence ve görsel için. Oyunda bir collectible muhabbeti var. Şurada bir tane adam var.
Buna bulduğunuz collectible'ları farklı farklı şekilde toplanabilen collectible'lar var. Bir tane fare yakalamaca var. Bir tane böyle tepede bir şeyler vurmaca var falan filan. Bunları topluyorsunuz, topluyorsunuz, bu adamı getiriyorsunuz. Bunlar sizin gücünüzü güçlendiriyor. Yani gücünüzü yükseltiyor. İşte can veriyor, defans veriyor. Ama çok minimal veriyor. Ama bunlar da farklı farklı küçük skill'ler açıyor. Mesela öldüğünde %10 canla tekrar doğma falan gibi şeyler açıyorlar. O yüzden bu collectible'lar önemli. Map'te gördükçe onları toplamak lazım. Oyunu tamamen solo oynayıp ondan sonra Group Finder'dan işte takım bulup boss'lara falan girip hiç sosyal de olmayabilirsiniz isterseniz. Daha böyle RPG gibi oynayabilirsiniz. Eğer sosyal insanlarsanız online'da oynayabilirsiniz. Arkadaşlarınızı kendi dünyanıza çağırıp co-op'ta oynayabilirsiniz. Her türden oyuncuya yer yapmışlar. Yani oyunun map'ini zaten dolaşmak keyifli. İnsanlardan at çalabiliyorsun, işte bilmem ne yapabiliyorsun, birilerinden bir şeyler çalabiliyorsun, suç işleyebiliyorsun yani. İstediğine vurabiliyorsun, istediğini kızdırabiliyorsun. Yani tamamen bir RPG gibi yapmışlar, tasarlamışlar ama online versiyonlarını da getirmişler. Çok karışık bir oyun aslında. İlk girdiğinizde çok fazla şey varmış gibi gözüküyor. Ama biraz alıştıktan sonra aslında multiplayer ve co-op'u olan bir Witcher gibi hissettiriyor aslında. Yani başka Witcher'ları dünyanıza çağırabildiğiniz ve başka Witcher'larla boss kesebildiğiniz bir Witcher oyunu gibi hissettiriyor aslında. Boss'larda da bu arada Souls-like yani Dark Souls, Elden Ring gibi oyunların vibe'ını alıyorsunuz. Boss'lar bayağı öyle hissettiriyor. Ortamda çok güzel gördüğünüz gibi. Bu video 10 dakika olacak dedim. Umarım 10 dakikaya indirebilirim. Video yaptığımızda göreceğiz. Neyse Kenks. Sorunuz olursa lütfen yorumlara yazın. Bye bye.